Evet, şu anda Balışeyh ilçemizdeyiz. Bugün aşırı yağış sebebiyle şehrimizin birçok yerinde şu anda sıkıntılar yaşanıyor. Ama takip ettiğimiz kadarıyla en büyük sıkıntılardan birisi Balışeyh ilçemizde. Balışeyh ilçemizde birçok iş yerini, evi şu anda e, su basmış durumda. E, gördüğünüz gibi şu anda da yukarıdan çok ciddi anlamda sel suları e, yola doğru gelmekte. Burası sanıyorum gördüğüm kadarıyla tıkalı. Burada ciddi problemler var. Vatandaşlarımız da mağdur durumdalar. Bir çözüm, e, bu sıkıntıların bir daha yaşanmaması adına bir çözüm üretilmesini talep ediyorlar.
Bu sel geldiği zaman ben her zaman mağdur oluyorum. Ne kadar yetkili kişiler varsa aradım. Ne kadar yetkili kişi varsa hiçbiri de telefona cevap vermiyor. Belediye başkanı el sallayarak geçiyor. Çevre bu hiç geldiği özel şahıslara gidiyor. İlçemizde on beş tane köprü var. O yardımı yapacağım, yapacağım diye iki kilometre ileriden köprüleri oyu bana verirsen diye köprüleri kapattı. Balışeyh ilçesinde iki tane köprü kaldı. Birisi burası, birisi de Çiftlik'teki köprü. Orada aynı vaziyette, burada aynı vaziyette. Her sel gelmesinde ben yetmiş seksen milyarlık mağdur oluyor. İlgilenen yok.
Evinizi su mu basıyor?
Evimize su bastı.
Eviniz nerede sizin?
Gel, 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 gel.
Buraya mı doldu?
Oradan geçemez. Şuradan bak abi. Gel, gel. Şuradan bak.
Gel.
Oradan geçemez. Gel. Abi böyle bir şey görmedik ya. Böyle bir şey. Bu üçüncü basması evin. Üçüncü basma. Üçüncü basma. Ahmet Bey, arkaya bakarsan bak çizgi gibi kaldı orada. Bak bak balkona doğru bak. Bak çizgi gibi bak. Görüyor musun?
Hı hı, su basmış.
Çizgi gibi bak orada.
Bu Haydar abi, bu kaçıncı evinize su basması?
Bu üçüncü.
Daha önce ne zaman oldu?
Daha önce de kaç yıl oldu hemen hemen o selde?
On sene oldu vekilim. On senedir bu başkan on beş
On sene bu ülkemizde oluyor.
Şey yok, yok.
senedir.
Yani kaçıncı su basması bu?
Araba ne?
Üçüncü, dördüncü her
Ne?
Her gelmede dolu.
sel gelmede böyle oluyor biz.
Her gelmede.
Yani bir çözüm, bir önlem yok.
Yok yok, yapacağız, keseceğiz hepsini.
Hayır, hiç hiç hiç. hiç. Biz bak bugün Haydar aradı kaç defa. Adam telefonu açıp da bir kepçemi sarayım, yok ki bir işçimi sarayım demiyor. Biz her zaman böyle mağdurum. Bak evimin içine sel doldu, ben giremiyorum. Kış günü ben ne yapacağım ben bu hali? Bu ev para yemek için buraya parke yaptılar.
Burası burası tıkandığı için mi geçmiyor?
Evet, onun altı
Evet tıkalı.
Diğer
dolu.
Ya diyorum ya sekiz on tane köprünün hepsi tıkalı. Bir bura var, bir de çıkışta var.
oralar tıkalı olduğu için burada kaldırmıyor.
Bilerek kapattılar. O yavcılığı yaptı.
Bu su yukarıdan nereden geliyor?
Bu su yukarıdan Bulaksız istikameti.
Gölpınar tarafı.
Gölpınar'da.
Heh, oradan birleşiyor geliyor.
Evet.
Burada başka diğer evleri falan su bastı mı?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır, burada tek mağdur olan kişi benim.
hayır. Bir tek biz,
Efendim abi?
Arabalarımız kaldı, çıkaramadık.
bir tek bizi vekilim.
Arabamız orada.
Benim, bak benim evime sel doldu. Kış günü ben ne yapacağım?
Ne yapacağım ben?
Gelip de adam müdahale etmiyor.
Her sel gelmede elli milyar, her sel gelmede elli milyar.
Para yemek için burayı
Bu kadar şerefsizlik
Tamam.
kaldırım yaptı habire.
olmaz abi ya.
Habire yükseltti yolu bize zarar vermek için.
Yolu
Tamam.
Keyfi
Tamam.
yükseltti, bilmem ne yaptı.
yapıyor bu hatayı bize.
Tamam. Tamam. Evet, vatandaşımız vatandaşımız mağdur durumda.
Burada şurada üç dört ay beş ceza çeker.
Yetkililere ulaşmak istiyorlar ama bir takım yetkililere e, ulaşamadıklarından dolayı şikayetçiler. Umarım bu e, probleme bir an önce çözüm üretilir. Çünkü dinlediğimiz kadarıyla bu
Aha belediyenin adamları da geliyor.
Televizyon gitti, oradaydı.
bu
Buldu şey gitti, çamaşır makinesi gitti, bulaşık makinesi gitti.
İyice gördünüz mü yaptığı hatayı?
bu e,
Üç tanesi de gitti.
Ne yapacağız?
benzer e, vakalar daha önce üç defa daha e, yaşanmış.
Belediye adamısınız. Belediye kepçeniz nerede?
Umarım buna bir an önce şu hayır, hayır, buna bir çözüm üretilmesini istiyoruz.
Şu orada bak bir sayın vekilim.
Şerefsiz.
Kapatalım.